Akşamlar efendim. Yurt dışındayım. Bir dizi toplantı ve canlı yayından sonra buraya da katılmaya çalıştım. Bütün konuklarımızı ve izleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum.
Hoş geldiniz.
Çabanız için, zahmetiniz için bir kez daha teşekkür ediyorum. Nasıl yorumladınız açıklamayı? Umutlu musunuz?
Yani umutlu olmak, umudu beslemek, umudu büyütmek gerekir. Elbette risk analizi yapıldığında birçok farklı konu, sıkıntı, ihtimaller, tehditler, senaryolar dile getirilebilir. Ancak bugün itibariyle tam olarak Sayın Bahçeli'nin çağrısına mutabık düşen, Sayın Cumhurbaşkanı'nın sayısız defa vurguladığı hassasiyetleri dikkate alan ve PKK'yı ya da bugüne kadar bu alanda var olan kendi yandaş kitlesini değil devletin hassasiyetlerini merkeze alan bir metin görüyorum. Bunu olumlu bulmak ve PKK'nın buna hem bir karar olarak hem de uygulamada tam olarak katılımını desteklemek gerekiyor. Ve burada bir zafer ve yenilgi ikilemin ile karşı taraf üzerinde de bir tahrik dili oluşturmadan Türkiye'nin gerçekten ikinci yüzyılına yakışır bir şekilde yüklerinden, sorunlarından kurtulmuş, gerçek anlamda demokratik bir cumhuriyet ve buna yakışır bir anayasa, yasal mevzuatlar ve reformlarla girmesi ihtimalini desteklemek, büyütmek gerekiyor.
Açıklamada özellikle vurguladığınız ya da ilginizi çeken noktalar neler?
Yani ciddi bir muhasebe var, ciddi bir değerlendirme var. PKK'nın ortaya çıkış sebeplerinin ni sorguluyor, sona eriş sebebini sorguluyor ve izin verirseniz bu durumda metni elime alayım.
Lütfen.
Ve metinde birkaç yerde mesela PKK'yı anlam yoksunluğuna mahkum olmak ve aşırı tekrara, yani kendini tekrar eden adeta anakronik bir örgüte dönüşmüş olmasının ifadesi bence önemli. Tarihsel Kürt-Türk İttifakı'nı geleceğe taşıma vurgusu bence önemli. Ve PKK'lı yayın organlarını ve oraya yakın insanlarını dinlediğinizde hiçbir şey almadan silahlar verilir mi itirazına da cevaben biz demokratik siyaset kanalları kapalı olduğu için o yola girmiştik. Bugün bu kanallar açık, o zaman o yolu sürdürmenin anlamı yok şeklinde bir cümle var. 1, 2, 3. paragrafın girişinde. Bunun da önemli olduğunu düşünüyorum. Birçok meseleyi siyasi olarak yakından takip eden insanları en çok şaşırtan cümlenin de aşırı milliyetçi savruluşunun zorunlu sonucu olan ayrı ulus devlet federasyon idari özellik ve kültüralist çözümler tarihsel toplum sosyalizmine cevap olamamaktadır. Yani burada Yani şöyle anlıyorum, insanların gündemiyle siyasal taleplerin gündemi arasında bir makas farkı var. Maksimalist siyasal talepleri insanların gündemine makul bir seviyeye çekmek lazım. Açıkçası buradaki ayrı devlet federasyondan uzaklaştığını zaten yıllardır görüyorduk. Ama özellik ve kültüralist çözümler, özellikle kültüralist çözüm ifadesinin kendisini yakından tanıyanlar için de şaşırtıcı derecede minimalist bir ifade olduğunu ifade etmek mümkün. Çünkü bu malum çok sert bir tartışmadır. Geçmişte yaşanan kolektif haklar, bireysel haklar ayrımı. Hani ulus devlet federasyon ve idari özellikle kolektif hakları bir kenara koyuyor. Ama kültüralist çözümler <laughs> sanki bireysel hakları bile bir kenara koyuyor gibi bir anlam içeriyor. Bunu zamanla tartışmalar olgunlaştıracaktır mutlaka. Neticede biliyorsunuz bu KCK Sözleşmesi diye bir şey var. Orada herkesin her şekilde hesap vereceği bir mekanizma var ama önderlik makamının hesap vereceği bir mekanizma yok. O bir anlamda halka ve tarihe karşı sorumludur. Gelecek itirazlara karşı da sorumluluğu üstlenerek bir çağrıda bulunmasının kendisi açısından açık, net ve tutarlı bir çağrı olduğunu düşünüyorum. İnşallah PKK geçmişte olduğu gibi buradaki cümleleri benim şimdi yapmaya çalıştığım gibi tevil, tefsir ve şerh ederek etrafında dolanmaz. İnşallah uyuyorum deyip pratikte bunu boşa çıkartmaz. Bu noktada bütün toplumun, siyasi kesimlerin takipçi olması gerekir. Üzerinde baskı oluşturması gerekir. Bugün şunu memnuniyetle ifade etmek lazım. En radikal anlamda Kürt siyaseti yapanlar ile geçmişinde bir şekilde PKK ile ilişkilenmiş insanlar dahi silahların miadını ve ömrünü doldurduğunu, bugün silahların varlığıyla elde edilecek bir kazanımın söz konusu olmadığını açık ve net bir şekilde ifade ediyor. Dolayısıyla örgütün buna olumlu bir cevap vermesi beklenir. Son bir haftadaki çağrılara, değerlendirmelere baktığımızda da bunu görebiliyoruz. Ama bu süreçler nazik ve bıçak sırtı süreçlerdir. Hepimizin bütün karar alıcılar üzerinde pozitif anlamda iyi, doğruyu, güzeli, memleketin, milletin, vatanın ve memleketin hayrına olanı baskıcı bir dille takip etmemiz gerekiyor.
Biraz dinlendireceğim sizi. Hem arkadaşlarım Skype'ta kadrajınızı düzenleyecek. Ardından geleceğim. Şunu okumak istiyorum, şu bölümü. Burada tabii her satırı önemli, tarihe not düşülmüş bir şey.
Fakat vurgusunu yapacağım şimdi. Sayın Devlet Bahçeli'nin yaptığı çağrı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ortaya koyduğu iradeyle diğer siyasi partilerin malum çağrıya dönük olumlu yaklaşımlarıyla oluşan bu iklimde silah bırakma çağrısında bulunuyor ve bu çağrının tarihi sorumluluğunu üstleniyorum diyor ve devam ediyor. Varlığı zorla sona erdirilmemiş her çağdaş cemiyet ve partinin gönüllü olarak yapacağı gibi, benim vurgu yapmak istediğim yer şurası. Devlet ve toplumla bütünleşme için kongrenizi toplayın ve karar alın, silahları bırakın. Yani devlet ve toplumla bütünleşme çağrısını yapması Öcalan'ın özellikle altının çizilmesi gerekir diye düşündüm.
Bence çok önemli bir açıklama. Yani zorla kapatma diye bir şeyin olmadığını.
Ama diyor ki devletle bütünleşelim diyor. Bir Mehmet Emin Bey'e döneyim.
Tamam, o çağrıyı yapıyor. Tamam, tamam.
Mehmet Emin Bey, buna vurgu yapmak hata mıdır? Ne dersiniz? Çok ilgimi çekti benim.
Yani benim de dikkatimi çeken bir cümle ama yorumlamakta tereddüt ettim. Hani nereye varır diye siz sordunuz diye söyleyeyim. Şimdi devletle bütünleşmek diye bir şey söz konusu olamaz. Ama burada bence bir bütün olarak devletin anayasal varlığının, sınırlarının ve buna karşı saygının ve deyim yerindeyse bir vatandaşla devlet arasında kurulan zaruri itaat ilişkisine bence bir gönderme var burada. Bir de siyasi zemine gönderme olabilir. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi anlamda. Öbür türlü silahını bırakan birisi gerekli adli safhalardan geçtikten sonra devletle nasıl bütünleşecek? Mesela Suriye'de oradaki güçlerin Suriye Milli Ordusu'na entegrasyonu tartışılıyor değil mi? Burada böyle bir tartışma yok. Burada silahını bırak, devletin yargısal mekanizmalarından geç ve normal hayata dön, normal hayata karış çağrısıdır bu. Dolayısıyla ben buradaki vurguyu bir miktar devlet aklı ve kadrolarına sıcak bir mesaj, bir miktarda siyasetle ilişkilenme olarak anladım.
Bir beklenti var mı mesela?
Daha fazla bir anlam atfetmeyi zor buluyorum. Ama şaşırtıcı.
Beklenti var mı Emin Bey?
Ne gibi bir beklenti Hadi Bey?
Hayır, Öcalan'ın bu ifadesinden hani devletle bütünleşme, geçmişte de devletim için hizmete varım demişti ilk geldiğinde. Burada kendisiyle ilgili bir beklentisi var mı bu ifadeyle?
Kendisinden ziyade şöyle anlıyorum. Yani bunu bir metaforik olarak devletin sembolleriyle, sınırlarıyla, anayasal düzeniyle sorun yaşamama halini anlıyorum. Çünkü toplumla bütünleşmeyi anlıyorum, değil mi? Yani toplumun değer yargılarıyla, duygu dünyasıyla, toplumun yarına dair umutlarıyla senkronize olmak. Yani elinde silah tutmak toplumun karşısında bir pozisyona işaret ediyordu. Toplumla bütünleşmek, toplumun yarına dair umutlarını, kaygılarını, o hani meşhur tarifler vardır ya siyaset biliminde, millet olmak nedir? Aynı şeye üzülmek, aynı şeye sevinmek gibi. Burada toplumla bütünleşmeyi ben böyle anlıyorum. Devletle bütünleşmeyi de herhalde artık biz bir tehdit değiliz hissini kuvvetli bir şekilde devlet kurumlarına vermektir diye anlamak istiyorum. Kendisiyle ilgili konuya gelince elbette zaman her şeyin ilacıdır. Bundan 15 Eylül'de böyle bir program yapsak ve ben bir umut hakkından bahsedecek olsam buradaki misafirlerimizin birçoğu beni sert bir şekilde susturup karşı cevap vermeye girişebilirdi ama 22 Ekim'de bunu Sayın Bahçeli ifade etti. Bizim olaylardan anladığımız, yani bunları bir siyasetçi kimliğimle değil, bu meseleleri yakın takip eden birisi olarak ifade ediyorum. Anladığımız İmralı'da görüşme trafiğinin rahatlatılması dışında masada bir seçenek yok şu anda. Yani gelen giden artsın, istediğiyle görüşsün, istediğine mesaj versin, böyle çok sert kurallara tabi tutulmasın. Ama örneğin İmralı dışına çıkartılma böyle bir seçeneği yok. Kendisinin de ifade ettiğini biliyoruz. Muhtemelen önüne notlar gittiği için Sayın Cumhurbaşkanı da bunu ifade etti. Ben kısa ve orta vadede bu çağrıyı yapan Abdullah Öcalan'ın kendi tutukluluk haliyle ilgili olarak bir farklılık, bir iyileştirme beklememek gerektiğini düşünüyorum. Ancak bugün bir yerde daha söyledim. Bu süreç inanılmaz hızlandırılmış bir şekilde ilerliyor. Yani adeta sizin YouTube videolarınızı bazen iki hızla izliyoruz ya. Burada 3-4 hızla yürütülen bir süreç gibi. Mesela bir önceki şeyi hatırlayalım, 2013 sürecini en az 40 kere adaya heyet gitmişti. Bu sefer üçüncüsünde neticelendi, ikincisinde bile neticelendirilebilirdi.
Mehmet Emin Bey, benimki sadece bir tahmin olacak. Bu süreç ifade edilirken hele hele Devlet Bahçeli gibi önemli bir karakter bu süreci açıklama yaptığında çok daha önceden bizim görmediğimiz birçok şeyi görüyor ve daha sonra devlet mekanizmaları da birçok ilişkiyi yürütmüştür diye tahmin ediyorum ben.
Yani ben size bunu bilgi olarak teyit edeyim.
Yanıldığımı da zannetmiyorum.
Bakınız, bir yıldan uzunca bir süredir devlet adına bir heyet ile İmralı heyetinin yani görüştüğünü biliyoruz. Ben bunu 13 ve 6 şehit cenazesi geldiğinde devlet kaynaklarından bir arkadaş tarafından yahu bazı görüşmeler varken böyle bir saldırının anlamı var mı diye sorgulandığına tanık idim. İmralı heyetinden de bazı arkadaşlarım biz kendi parti heyetlerimizi bile çok sınırlı bir şekilde bilgilendirerek, yani bir gizlilik içerisinde bir yıldan fazladır görüşüyorduk ifadelerine ben tanığım. Dolayısıyla bu yani Sayın Bahçeli boşa kürek sallayacak, efendim boş oltasını boş denize atacak bir adam değil yani.
Doğru değil.
Büyük bir siyasi tecrübe var. Kendisinin böyle bir çağrıyı yapmadan önce arka planda bir olgunlaşma ve bu çağrıya kuvvetle icabet etme ihtimalini kendi zihninde bir şekilde rasyonalize etmiş olması gerekirdi. Dolayısıyla bunu biz bir varsayım olarak söylüyoruz. Bazı bilgiler de bunu teyit ediyor. Neticede Sayın Bahçeli bu çağrıyı yapmadan önce kendisine devlet kurumlarından belirli görüşmelerin belirli bir seviyeye ve olgunluğa geldiğine dair briefingler de verilmiş olabilir ya da verildiğine dair bazı kuvvetli emareler var. Söz nereden buraya kaydı bilmiyorum ama Öcalan'la ilgili yakın zamanda onun kişisel konforunu iyileştirecek bir düzenleme beklememek gerekirdi.
Mehmet Emin Bey, Birleşmiş Milletler'den ve Amerika Birleşik Devletleri'nden, Beyaz Saray'dan açıklamalar var.
Hadi Bey onu sormuştu, ona cevap veriyorum.
Kısaca onları aktarayım. Az önceki devlet ifadesinin geçtiği noktaya nasıl baktığını bir de Ayhan Bey'e soracağım. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin sözcüsü Stefan Dujarric, Genel Sekreter bu önemli gelişmeyi memnuniyetle karşılıyor. Bu uzun süredir devam eden bir çatışmanın çözümü için bir umut kıvılcımıdır diyor. Bu arada Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Sözcüsü Brian Hooks önemli bir gelişme ve bunun Suriye'nin kuzeydoğusundaki ABD'nin IŞİD'le mücadele ortakları konusunda Türk müttefiklerimizi yatıştırmaya yardımcı olmasını umuyoruz. Bu gelişmenin sorunlu bölgeye barışın getirilmesine yardımcı olacağına inanıyoruz demiş. Ayhan Bey, dünyada...
Erdoğan Bey, Erdoğan Bey özür diliyorum.
Buyurun.
Ayhan Bey de izin verirse ben uluslararası bölgesel konjonktürün de bunu desteklediğini düşünüyorum. Bunu daha geniş konuşmak lazım. Ancak 2013'te ABD yetkilileri sorulan bir soru üzerine biz de sizin gibi basından gelişmeleri takip ediyoruz diyor idiler. Bugün ise açıkçası bu gelişmeyi teyit eden ve destekleyen bir açıklama varsa uluslararası bölgesel konjonktürün de bu anakronik silahlı örgütün tasfiyesi ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölgedeki rolünün ve etkinliğinin artırılması noktasındaki bakışına bir teyit sayılabilir.